Evet arkadaşlar. Şimdi ipimi arkadan tutturdum. Ön tarafa geçirdim. Damar yapacağız. Çok basit bir işlem zaten. Bakın ben damarları ön ve arka aynı yapıyorum. Hani oradan oraya geçmek benim hoşuma gitmiyor. Hoş olmuyor gibi geliyor bana görüntüsü. O yüzden ben bu şekilde yapıyorum. Arkası da aynı olsun diye. Şimdi buraya düğümleyeceğim. Evet. Bakın. Bunu biraz geniş yaptım. <laughs> 3 zürafa olacak diye gittiğim için biraz üzerine potluk oldu ama yine de çok da içime sinmezse sonra keserim videodan sonra. Evet, şimdi geldik şu işlemi yapmaya. Arkadaşlar bu yaprağı ben tamamen kendim bu şekilde uyguladım. Bunun sayısı, şekli bana ait. Normalde bunun üzerine yapılıyor. Şu bunun üzerine yapılıyor direkt ama ben denedim, hoşuma gitmedi. Ben ayrı yapıyorum. Şimdi beraber yapacağız. Aslında en önemli detay o. Evet, ben şunu şöyle çekeyim. Biraz engel olmasın. Şimdi sihirli halka yapıyorum. Sihirli halkanın içine biraz çektirelim. 10 tane zürafa yapacağım. 10 tane zürafamı yaptım. Evet, şimdi her zürafanın içine birer tane zürafa yapacağım. Bunu çanak şekline getireceğiz.
Çok bükülüyorum bugün bu ip ya. Neden? Video çekiyorum değil mi öyle oluyor? O kadar yaptım, hiçbir şey olmadı. Evet. Bazen kadrajdan çıkıyorum, hiç farkına varmıyorum. O kadar dalıyorum ki işe. Evet, şimdi netleştirelim. Şimdi tamamen 10 zürafanın üstüne hepsini zürafa yaptık. Şimdi arkadaşlar bir tane yapıyorum şöyle. İkinci zürafayı yapıyorum. Ve burada bir arttırma yapıyorum. Bakın. Şimdi bir tane yapıyorum. Tekrar bir tane daha yapıyorum. Ve burada arttırma yapıyorum. Yine aynı şekilde şöyle hemen arttırmamı yapıyorum. Şimdi arttırdım. Bir sıra arttırmadan dolaşacağım. Bir sıra tamamladım arttırmadan. Şimdi yine arttıracağım.
5 tane arttırma yapacağız. Toplam 20 tane zürafa elde edeceğiz. Bakın bu şekilde. Biraz hızlı gidiyorum burada. Zaten söylüyorum hani arttırma sıralarını ya da yerlerini söylediğim için. Yani şimdi ilk başta 2 zürafa yapıp bir arttırma yaptık. Şimdi burada arada 1, 2, 3 tane zürafa kalıyor. 2, 3, 4.'üyü yapacağız şimdi. Arttırımda. Evet, son arttırmamı yapıyorum. Bakın 1, 2, 3, 4. Pardon, 1, 1 sayamadım. 1, 2, 3, 4, 5. Nereden şu geniş yapmışım. Şurayı da sayıyorum arttırma diye. Altı nasıl olur ya diyorum bir anda. Toplam 20 zürafa elde ettik. Şimdi bu sırayı arttırmadan yapacağım. Artık şu şekilde katlayarak yapmaya devam edelim arkadaşlar. Bugün ne oluyor bana? Tövbe estağfurullah. Biraz toparlasın diye katlayıp yapacağım. Hani zil misali. Evet.
Video 3 defa kesildi. Umarım arka arkaya eklemesini yapabilirim. İnşallah eklerim. <laughs> Ekleyemezsem de parça parça atarım artık. Bu kadar emek verdim. Bakın çanak halini almaya başladı zaten. Bir sıra daha dolanıp yaprağını yapalım. Bugün ne kadar aksilik olursa olsun çekeceğim bu videoyu. Bu kaç defa kesildi? 3 defa demiştim az önce, der demez gitti, yine kesildi. Aslında alanım var ama depolama alanı dolu diyor. Ben de anlamadım. Bu 4. parça oldu artık. 5. parçada mı bitiririz? 6. parçada mı bitiririz bilmiyorum. Umarım birleştiririm. İnşallah. Şuraya geldiğim zaman tamamlanıyor zaten.
Evet arkadaşlar, bu şekilde yaptım. Bakın 1, 2, 3, 4, bir dakika, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 sıra çıkmışız. Aslında biliyorum ama yine de saymaya kalkıyorum. Bugün gerçekten hani bir sıkıntı var. Bende de var, telefonda da var. Şimdi iki zürafa yapıyorum. Hemen yaprağıma başlıyorum. Evet, bir saatte söyleyemedim. Şu şekilde iki zürafa ile yaprağıma başlıyorum. Evet. Arttırmamı yaptım. Sonda da arttırma yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Toplam 5 sıra arttırma yapıyoruz arkadaşlar. Artık böyle kesildikçe, video yarım kaldıkça ben böyle biraz gerilmeye başladım. Sesim <laughs> gitti artık. Uzun zamandır çekmiyorum. Çekiyorum bugün. Bir terslik var. Hayırlısı olsun inşallah. Şu an sadece kafama takılan inşallah birleştirebilirim. <laughs> Birleştiremezsem 2 dakikalık yayınlar, 5 dakikalık yayın derken ipim çıktı. Evet, 1, 2, 3, 4, 5, 5 sıra arttırdık. Eksiltme yapacağım.
Gerçekten videom çok kesildi. Ay biraz gerildim ya. Ben şu an kimsenin beğenmesini beklemiyorum. İnanın hani beğenmezsiniz herhalde diye düşünüyorum. Çünkü bayağı anlatamam, garip bir şey oldu zaten. İnşallah bir faydam olur. Umarım. Ama tekrar da başa dönemem. Yani komple bir şey yapmak tekrar tekrar birazcık fazla zaman alacak. Evet. Şimdi bu yaprağımız bitti. Bu ipimi keseceğim ben. Zorluk çekmek istemiyorum <laughs> daha fazla bu videoda. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Hemen şurasına bir tane yapacağım. Bir tane buraya yapacağım. Böyle ayarlayacağım göz kararı. Hemen geliyorum. Evet. 3 yaprağımızı tamamladık. Şimdi artık dikebiliriz. <laughs> Gelincik deyip geçmeyin lütfen. Gelincikte çok çok fazla işçilik var. Öyle böyle değil. Şimdi böyle yaptığım böyle 12 pipirikli tohumumu aldım. Yani tohumu altındakine ne deniyor artık? Bakın tersliğe bakar mısınız? Dolaşıyor. Şimdi bunu taktım. Bu şekilde. Gelincimin bir katını taktım. İkinci katını taktım. <laughs> Yaprağı taktım. Bakın hepsini üst üste taktım. Yani iğneye geçirdim mi taktım mı ne dersek artık. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle şekillendireceğim. Bakın bu şekilde hepsini birden geçirdim. Şimdi şuradan bir tane düğüm atmak istiyorum. Evet, netleştirelim biraz. Bu şekilde.
Evet, çiçeğimizi takacağız. Bu şekilde yeşille tutturdum. Şimdi tam şu şekilde şöyle ortadan çıkıp her zamanki yaptığım işi bugün <laughs> yapamıyorum. Evet. Sağlamlaştırdık. Sıkıca geçirdik ortadan. Ben bugün gerçekten çözemedim. <laughs> Bugün ne oldu? Evet. Şunu kesmemişim buradan ben. Ama pes etmiyoruz. Her şekilde bu çiçek bugün buraya takılacak. Şu şekilde.
Evet arkadaşlar. <laughs> Ne kadar zorlasak da başardık. Şuraları tutturmuyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten hani gerek duymadım tutturmaya. Şey durmuyor. Hani açık ve çirkin durmuyor. Evet, ben gerçekten bayağı zorlandım bu kez. Şunlarda hiç zorlanmadım. Hemen tak tak taktım geçtim. Yani bir sıkıntı yaşamadık. Ay. <laughs> Yorulduk ama değer mi değer. Gelincik deyip geçmeyin arkadaşlar. Gelinciğin çok işçiliği var. Hıncığımız cıncığımız çok fazla. Bir de güneş geldikçe şöyle bizim görüntüyü bile bozdu vallahi. Şöyle göstereyim. Umarım bir faydam olmuştur arkadaşlar. İnşallah olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.